Herkese merhabalar. Egzotik Bahçem kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenip paylaşmayı unutmayın. Bugünkü videomuzda Schefflera Arboricola, Türkçe adıyla ise şiflera veya şeflera olarak bilinen bu bitkimizin bakımından ve üretiminden bahsedeceğim. Videoya geçmeden önce bize yorumlarıyla destek olan kişilerden tekrardan bahsetmek istiyorum. Lütfiye Sarı, Berfin'in Çiçekleri ve Karika Papaya adlı kişilere tekrardan teşekkür ediyorum. Bize yorumlarıyla bolca destek oluyorlar. Tekrardan teşekkür ederim. Hemen istiyorsanız ilk önce bitkimizin bakımıyla başlayalım. Şifleralar iç mekanda uyum problemi gösterebilen bir bitki. Ancak dış mekanda adapte problemi çok çeken bir bitki değil. dokuz metreye kadar büyüyebilen bir bitki. Tabi yere dikildiği zaman büyük ihtimalle dokuz metreye kadar büyüyebiliyor. İç ve dış mekanda saksıda olduğu sürece büyük ihtimalle en fazla iki veya üç metreye kadar büyüyebilir arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi bizimkiler de bayağı büyüdüler. Ayrıca bizim ana bitkimiz dış mekanda. Dış mekan demişken soğuğa dayanımından da hemen bahsedeyim. Eksi üç dereceye kadar kuytu yerlerde, yani korunaklı bir şekilde eksi üç dereceye kadar dayanabilen bir bitki. Biz tüm bitkilerimizi dış mekanda bakıyoruz. Bizim iç mekanda çok güzel gelişmiyorlar. Çünkü iç mekanda çok fazla ışık istiyor. Dış mekanda ise koyu gölgeye kadar tolere edebilen bir bitki. Tabii koyu gölgeli bir alanda şöyle şu şekilde gördüğünüz gibi yapraklarının rengini kaybedebilir. Bol ışıklı bir alanda ise bu yapraklarının rengi artıyor. İç mekanda koyu gölgeye tabii ki de gelemiyor. Tamamen bol ışık alması gerekiyor. Ee, güneşe gelemeyen bir bitki bu arada. Tabii böyle köy gibi yerlerden bahsetmiyorum arkadaşlar. Çünkü oraların e, şeyi yakıcı değil güneşi. Ancak böyle şehir içlerinde ise dış mekanda güneşli bir alanda bu bitkiler yanıyor. Ve iç mekanda da aynı şekilde güneşte yanıyor. Ayrıca şu da var, iç mekanda yaprak dökme problemi de var. Onu da söylemiş olayım. Aynı Benjamin'de olduğu gibi iç mekanda yaprak dökme problemi gösterebiliyor. Anavatanı Güney Çin, Tayvan ve Hainan civarı olduğundan dolayı yağışı, sulanmayı ve nemi çok seven bir bitki. Mümkün olduğunca kesinlikle sulanmasını, fısfıslanmasını, işte yapraklarının silinmesini, bu gibi şeyleri kesinlikle eksik etmeyin. Yoksa bitkiniz çok güzel gelişmeyebilir. Ama şu da var, kışın iç mekanda sulamasını biraz azaltmanız gerekiyor. Aynı dua çiçeklerinde olduğu gibi.
Dış mekanda ise böyle bir sıkıntısı yok. Dış mekanda sulanmayı, yani bol suyu tolere edebiliyor. Tabii çok çok aşırı sudan bahsetmiyorum arkadaşlar. Dediğim gibi iç veya dış mekanda aşırı sulama olduğu zaman, özellikle iç mekanda bitkinin köklerinde çürüme ve mantar hastalıkları oluşabilir. Bunun da önlemi zor olabilir arkadaşlar. Ee, besin ihtiyacından da hemen bahsedelim. Şöyle gördüğünüz gibi yaprak artıkları, meyve çürüntüleri ve benzeri şeylerden besin ihtiyacını karşılayabilirsiniz bitkinin. Kimyasal gübre de verebilirsiniz. Tabii ki de kimyasal bitki besini. Ancak biz vermenizi önermiyoruz. Biz zaten bitkilerimize de vermiyoruz. Biz doğal yaptığımız gübrelerden veriyoruz. Ayrıca benim e, kanalımda da var sıvı gübre tarifi. Onu da isteyenler yapabilir. Açıklama kısmına eklerim zaten linkini. Oradan direkt ulaşabilirsiniz. Şöyle gördüğünüz gibi e, üretiminden bahsedelim istiyorsanız hemen. Üretimi de çok zor değil arkadaşlar. Çelikle kolayca üreyebilen bir bitki. Yani çelikle kolayca üretebilirsiniz. Genelde birçok videomda söylüyorum. Şu şekilde göstereceğim tekrardan. Şu yaprak araları, dal araları, boğum araları yani arkadaşlar. Şuralardan keserek, şu çizgilerin arasından keserek bitkiyi toprağa dikerek üretimini gerçekleştirebilirsiniz. O şekilde üretebilirsiniz. Ayrıca hava daldırmayla da üretilebiliyor bildiğim kadarıyla. Ancak e, hava daldırma genelde çelikten köklenmesi zor veya köklenmeyen bitkiler için yapılıyor ve onun odunsulaşmış bir bitki olması gerekiyor. Yani odunsu bir dal gerekiyor. E, ayrıca tohumdan da üretilebiliyor. İç mekanda çok fazla çiçeklenmiyor ancak nadiren çiçeklenme görülebiliyor. Dış mekanda daha kolayca çiçek açabiliyor. Tabii e, genelde sanırım yaz aylarında çiçekleniyor. İnşallah bizim dışarıdaki bitkimiz de çiçeklenir ve tohumunu alabiliriz. Alabilirsek eğer tohumdan da üretimini yaparız arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi tekrardan yapraklarını göstermek istiyorum. Yabani bitkiler bu şekilde yeşil yapraklı arkadaşlar. Doğada bu yeşil yapraklı, bu kültivar olduğu için bu şekilde yaprakları var. Dediğim gibi tohumdan da üretebiliyorsunuz. Ayrıca bitki epifit bir bitki olabiliyor. Yani hava kökleri çıkarıyor arkadaşlar. O köklerden de bildiğim kadarıyla tekrardan yeni yavrular oluşturabiliyor. Şu da var. Gördüğünüz gibi bizim bitkimiz dallandı dibinden. Normalde iç mekanda bu dümdüz giden bir bitki. Yani pek fazla dallanan bir bitki değil. Dallanmasını istiyorsanız budama yapmanız gerekiyor. Dış mekanda daha kolay dallanmaya elverişli. Dediğim gibi bizimki de dallandı zaten.
Sanırım bugünlük videomuz bu kadardı arkadaşlar. Eğer unuttuğum bir şey olduysa yorumlarda sorabilirsiniz veya sizin sormak istediğiniz bir şey varsa sorabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.